Merhaba arkadaşlar. Bugün babamla sınıfa yatıyoruz.
Fırfır mı? Tamam. Nasıl uçacak fırfır, anlat bize bakalım.
Çok güzel.
Çok uzaklara atacaksınız. Tamam. Baban atacak, sen yakalayacak mısın?
Evet.
Tamam. Hadi bakalım, oyun başlasın o zaman.
Fırfırımız. Hadi bakalım.
Hadi bakalım.
Baba.
Şimdi Yusuf'un babası atacak.
Yakalayabilecek misin?
Yusuf da
Yakalayacağım.
Bence yakalayamıyor.
yakalamaya çalışacak arkadaşlar.
Hadi sayalım. 3.
2, 1.
Bakın fırfırımız çok uzaklara gidiyor. Şimdi aşağı inecek. Yusuf yakalamaya çalışacak. Evet, Yusuf yakaladı.
Ama yakalayamadın havadayken.
Bir de Yusuf yeşili mi atsaydık?
Yakalayacağım.
Yeşil nerede?
O tarafta.
Tamam, neyse bunu atsın baba.
Yere düşmeden yakalayabilir misin?
Yakalayabilirim.
Başarabilir misin?
Basabilirim.
Bak ben havaya atayım, sen yere düşmeden yakala, tamam mı?
Onu.
Atıyorum.
Hadi bakalım.
At o tarafa.
O tarafa mı?
Tamam.
Attım. Geri geliyor bak, bekle.
Yusuf geliyor. Yakala. Yusuf yakala. <laughs> Baban yakaladı.
Ben yakaladım. Çok yakın baba. Çok yakın. Çok hızlı yakaladım.
Çok hızlı yakaladım. Bir daha atıyorum ben.
Şimdi yakalıyorum bu.
Bakalım kim yakalayacak.
Ben yakalayacağım.
Ben yakalarsam
Hayır, ben yakalayacağım.
kim kazanacak bakalım.
Ben kazanacağım.
Of Yusuf ne kadar gitti. <laughs> Yine baban yakaladı.
Sen yakaladın.
Evet, şimdi yakaladım. Sen yakala.
Çok Çok iyisin.
Tut.
Tekrar deneyelim mi Yusuf?
Deneyim anne.
Hadi son kez.
Hadi.
Kim kazanacak?
Ben kazanacağım.
Çok yukarı atacağım ama haberin yok.
Yusuf baban çok yukarıya attı. Bakar mısın? Sahanın içine girecek. Yo, geldi tekrar.
Sen yakalayabilecek misin baba?
Ben yakaladım bak burada.
Baban yeşil yakaladı Yusuf.
Ben de öbürünü
Yusuf geliyor.
Yusuf yakala.
Ben atacağım.
Yusuf nerede? Of, yola gidiyor anneciğim, dur bekle.
Geliyor.
2, 1.
Yakalayabilecek misin?
Yakalayacağım.
Ateş. Önüne bak. Çok uzağa gidecek. Dikkat et. Geliyor. Bir.
2.
Wow. <laughs> Nereden geliyorsun?
Evden mi geldin? Yusuf Bey evden mi geldiniz? Bu sefer yok.
Yusuf, bu oyuncağın adı ne? Bu oyuncağın adı ne biliyor musun?
P.
Fır.
Fır. <laughs> Fırlatmaca değil mi?
Fır geliyor Yusuf.
Bir.
Fır fır de gelsin.
P P P P.
Fır fır fır. Vay.
Yusuf çok yukarıya çıktı.
Burada Yusuf.
<laughs>
Geliyor.
Yusuf hazır mısın?
Kim yakalayabilir?
Ben.
Bu sefer ben yakalayacağım.
Ben yaparım ya.
Tamam ya, bakacağız şimdi kim yakalayacak, kim yakalayamayacak.
Ben.
Hadi.
Heyecanlı mısın?
1, 2, 3.
Başlasın.
Wow.
Yusuf nerede? Göremiyorum. Aa, Yusuf gördüm.
Yakalayamadı Yusuf.
Evet. Gel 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 gel.
Senden düştü.
Gel.
Vay. Yusuf Bey şimdi oraya atacağım. Geri bu tarafa gelecek. Yakalayacaksın artık, tamam mı?
Ya.
Hadi bakalım. 3.
2, 1.
Başlasın mı?
0.
Yusuf o tarafa. Yakala Yusuf, geliyor geliyor geliyor. <laughs>
Ben de markete gideyim mi? Versene.
Diğerini mi atalım?
Buna.
Mavi rengini atın hadi, mavi.
Hadi getir bakalım. Yusuf attım, yakala.
<laughs> Ya babası.
Ay yok.
Kandırdım. Şaka yaptım, gel.
Hadi babası at.
Yusuf geliyor. 3.
1.
Geri gelecek, bekle.
Yusuf geliyor. Geldi.
Hoş geldiniz.
Doğrusu arkadaşlar. Ama bunları.
Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.